Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ama Survival ama e, Creative yani e, yaratıcıda olan yani. Bugün sizlerle birlikte Creative'de ama e, Survival yapacağız. Yani Survival yapacağım. Ondan böyle bir şey yapacağım. Merak ediyorum acaba nasıl olacak. Ben herhalde şuradan bir netherite kılıç alırım. Sonra bütün hepsini öldürürüm gibi bir şey olur arkadaşlar. İşte öyle bir şeyler yapacağım. Bugün sizlerle birlikte. E şimdi başlayalım. Ben bu arada Shadow oldum. Başlayalım. Kılıcımıza bakın. Baba. Netherite kılıcım oldu. Ne oldu? Bitti oyun işte. <laughs> Şaka. Daha Nether'a Nether'a falan gideceğiz. Şu an bir ev yapalım. Nasıl bir ev olsun? Ya da madene çıkalım şimdi. Evet, madene. Yani Creative ama yine de yani hmm, ne desem um, yani yaratıcı ama yine de yani e, yani hayatta kalmaya geçeceğiz. Yoksa hile olur. Yani yani hile olur derken yine ölümsüz olur. Ama yine de öyle geçeceğiz. Hadi başlayalım. Şu an e, tek istediğim bir tane altmış dörtlük ve bir tane de e, zırh istiyorum. O da netherite zırh olsun. Netherite çünkü en güçlü zırh arkadaşlar. Ondan diyorum yani. Şöyle yapayım. Şöyle yiyelim. Hadi. Şimdi madene gidelim. Hadi bakalım. Hadi. Shadow. Hadi Shadow gider. <gasps> Kömür bulduk arkadaşlar. <laughs> Kömür kazalım haydi. Ben bu arada arkadaşlar Warden, Warden madeni buldum. Gerçekten. Ama çok Warden'a yeri değil ama yine Warden böyle blokları vardı. Gerçekten. Ben yapmadım yemin ediyorum ama tek böyle Warden koydum o kadar. Taş da kazak biraz. Zaten netherite kazma bu yani bu Minecraft'ın en güçlü kazması. Tabi büyülü olmayan, büyülü olunca birazcık güçlü olabilir. Ya arkadaşlar keşke elmas bulsak.
Hadi ya elmas bulak ya lütfen ya. Hadi ya. Kendim almak istemiyorum hadi. Bari elmas bulak. Lütfen ya. Bari sosu kapatalım. Abi lütfen ya. Elmas ya. Hadi ya. Elmas ver bize. Lütfen. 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 Lütfen ya. Hadi ya. Neden? Neden? Bak lütfen ya. Hadi lütfen lütfen. Hadi lan ver. <laughs> Ya niye vermiyorsun? Neyse boş ver. Birazcık kazalım belki verir bize. Öyle hemen istemeyelim. Doğru ya, daha yeni başladık. Tabii bu şu an bu e, bu yeni envanter hiç yeni başlayana benzemiyor ama neyse. <laughs> Yine de <laughs> şu an yeni başlamış gibi görelim kendimizi. <laughs> Ay komiksin ya. Ay komiksin ya. Ay tamam yanlış ile yaptım pardon. Canım istediği için yaptım böyle. Ya, ya oha kömür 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 güzel güzel güzel. Biraz daha kömür bulduk bence güzel. Ay ne zaman elmas bulacağız? Elma elmas istiyorum. Ama arkadaşlar ya elmas istiyorum ben. Arkadaşlar elmas istiyorum. Elmas vermiyor oyun bana. Bir altmış dört taşım oldu. Ben taşı ne yapacağım zaten. Bari gidip bir odun mu toplasak diyorum. Gelin arkadaşlar. Şuraya gidelim arkadaşlar bari. Taş taş kazma yaparız bari. Aa, evet taş kazma diyorum. Taş kılıç yapak bari. Ne yapalım? Yani bir şey diyeceğim. Orada kum yer. <gasps> Güzel şey var. Hadi arkadaşlar şuraları kıralım. Ama bunları kırmaz ama kırmamız gerekiyor. Biz bir kere evite geçelim bence. <laughs> Yaratıcı. Şimdi çok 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 canınızı sıkacak bir şeyler yapacağım. Odun. Buraya odun yazalım. Ya da tekten böyle tatlı alak daha mantıklı değil mi? Ama yine de neyse tatlı olsun zaten başka bir şey yapamayacağız ki. Bütün envanter bari böyle şekilli bir şeyler yapak, bekleyin. Yani şekilli yapıyorum ben, bilin yani. Böyle e, e, birazcık eve benzedi ama bu neyse. Gelin bu sorulara bakalım.
Bir tane sulan yapacağım. Peki işimize yarar diyor diye yapacağım. Bir tane ölümsüzlük totem yapalım. Bir tane şey yapalım. Bir tane balta yapalım. Bir tane yüz bin tane ehmeh yapalım. Ehmeh nimettir diye söyleyelim ve yapalım. Birazcık ya da arkadaşlar elmas almayalım. Kendimiz bulmaya çalışalım. Bulamazsak yine de alak. Korktum. Çekil. Hadi gidelim arkadaşlar. Hemen bize elimize alalım mı? Kömürü boş verelim. Hadi bakalım. Dur bir dakika, kılıç, kılıcımızı da alalım. Kılıcımızı almak olmaz. Balta daha çok vurmuyor. Kılıç vuruyor arkadaşlar bu arada. Çünkü bunu kılıç bak bu yedi, bu sekiz. Yani kılıç daha fazla vuruyor. Bir tane olsa yine de çok vuruyor yine de. Ha, tabii baltayla böyle surdan böyle atlarsa bayağı bir vuruyor. Yani dokuz falan vuruyor. Çünkü <laughs> çok iyi. Çok, çok iyi Bedwarsçı değil miyim ya ben de? Ben Bedwarsçı olan ben. <laughs> Çok iyi Bedwarsçıyım gerçekten de. Aa biz yatak alalım değil mi arkadaşlar? Yoksa uyuyamayız. Ne alalım? Kırmızı mavi alalım. Şöyle bir cam e, cam göbeği mavisi alalım. Onu seviyorum ben. Nedense bilmiyorum. Gafur abiden görmüştüm de. Gafur abi de hiç video atmıyor ya. Bıraktım acaba bize. Heh, gel. Piş. Evet arkadaşlar şu an şey yapıyoruz. Uyuduk. Bari yatağımızı kıralım. Bir daha alırız. Evet arkadaşlar şimdi <gasps> demir var. Demir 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 bulalım. Demir demir var burada. Bunları ama şey yapmamız gerekiyor. Bunlar demir ama demir değil mi? Ha bunlar bakırmış. Bunlar demiri dönüştürebiliyor muydu? Hatırlamıyorum ya. Dönüştürebiliyor muydu acaba? Hiçbir bir. Evet dokuz yüz doksan dokuz yüz bin tane yapabiliyormuşuz.
Bundan da çok çıkmadım arkadaşlar. Biraz. Tamam, bir tane abi. Yüz bin tane yapacağız. Abi çok olmadım ya. Arkadaşlar bu oyun delirdi herhalde. Ne? Daha bundan yapalım. Bundan yapalım arkadaşlar. <laughs> Canım istedi, yaptım, ne yapayım. Sevdiğim bir şeye benziyordu, ondan yaptım. Bu arkadaşlar birinci bölüm olacak. Diğer bölüm bilmiyorum. Birazcık odun kıralım. Evet, mızrağımızla gidelim. Suda değişik bir biyom var. Buraya gidelim. Bu, burası değişik bir biyom. Bunun, bu değişik yerler biyom deniyor bu arada arkadaşlar. Evet. Şu an bayağı bir kırdık gibi. De, bunları da demir diyorum, pardon. Oo, kömür. Kömür güzel güzel güzel. Bu bayağı bir kömür çıktı bu arada. Vallahi bunları tek atıyoruz ha. Tek. Tek. Birazcık bunları zor atıyoruz ama yine de yani atıyoruz tek. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Buradan çok çıkmadı mı kömür? Yine de bayağı bir çıktı. Tamam. Ay, burası değil değil mi? Burasıydı, evet burasıymış. Bakmadım he arkadaşlar bu arada. Valla tahminle düşürdüm. Gerçekten. Bu ne? Aa, çıkmadı bile. Bak tek. Sanki kirevitteyim. Aa, mantarlar düşüyor bu arada. Evet, bunlar mantar. Gidelim. Bu videoyu arkadaşlar edit yapacağım bu arada. Hiçbir videomu e- e- edit yapmadım bu videom. Çünkü bu normal bir video. Diğerleri normal bir video değil. Woohoo! Hadi değişik bir yere gelelim buradan. Hiçbir yer... Of abi, niye her yerde adalar var? Yüz bin tane ada var ya. Bu ne abi? Burası neresi? Ben niye, nereye geldim ya? Değişik değişik yerlere geldim. Valla Kirevitti şu an hiç böyle yaratıcıda valla hiç olmasa yani yanmıştık bile. Ya, yanmıştık yani. Gel bir yün, yün alalım.
Ben de, ben de hiç acıkmıyorum niyeyse. Başlıyorum. Hiç yok, yemedim zaten, baksanıza. Ama bu bir tane ne var ama neyse boş ver. Neler almışız? Çok az bir şeyler ama yine de bayağı bir almışız bir şeyler. Gene arkadaşlar şunları da kıralım. beş levelimiz oldu şu an. beş level güzel. Ba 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 ba. Çekil çekil çekil. Sup sup. Bak kapaklarını arkadaşlar alacağım, bunlar gerekiyor belki. Birazcık hızlı olmam gerekiyor. Speedrun arkadaşlar. Şu an speedrun yapıyorum. Çok zor, çok zor. Abi koş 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 koş. Ha, ne oluyor arkadaşım, bu ne? Bu, bu ne? Bu ne? Donuyoruz, bu ne? Arkadaşlar Minecraft'a. Ha ben bunu biliyorum. Bu çok pislik bir şey arkadaşlar bu arada. Bu var ya, bu dünyanın en pislik şeylerinden birileri. Çok canım sıkar ha arkadaşlar. Bu çok kötü. Bunun böyle içine giriyor arkadaşlar. Sonra ne oluyor söyleyeyim mi? Ne oluyorsun sen? Sonra da ne oluyorsun işte. Öyle dediğim gibi ne. Hayır yanlışlıkla girdim. Yanlışlıkla yanlışlıkla girdim. Ben bu arada buna mod yükledim. O da şey böyle kankamdan aldığım bir mod. Ee, barolu modu değil. Şey modu. Ne böyle oturtma falan modu. Şu an gelmedi. Neyse boşver. Arkadaş kaçalım buradan. Ay! Ya niye yüz kere daha? Aa, çıldıracağım, çıldıracağım. Lütfen şuraya gelebilir miyiz lütfen? Ben bunları valla ha tükürüm he. Bu ne ya? Allah arkadaşlar. Karlı haritaları şey arkadaşlar, karlı haritalar çok pislik. Yani bak no bak böyle arkadaşlar su cambarımız böyle bak böyle bak yanlar böyle donuyor, bak sonra cambarımız böyle soğuklu bir şeyler oluyor. Neyse yemek yemek yiyelim.
Hadi speedrun. Oh yeah. Aa, panda yerine geldik. Bay bay hayat. <laughs> on bir tane geldi. Deli misin? Yanlışlıkla gittik. Tabi arkadaşlar kaç yıllık Minecraftçıyız arkadaşlar yani. Siz de. yedi yaşında olabiliriz ama yine de proyuz. Kralız. Biraz yemek yiyelim. Acıktık zaten, sınırsız yemeğimiz var. <sighs> Madene geldik. Yine geldik maden beye. Hı, suda bir, bir bakır var. Buradan çıkalım. Nasıl blokla çıkalım? Bu, bu blokla çıkalım. Taş çok gerek yok zaten bize. Ay, yanlışlıkla düştük. Ben ya şeyleri yapabilirim ki. Ha. Ne oluyor? Ya. Bari şunu koyak bari. Bu arada yeni karakterim güzel mi? Shadow. Ve benim adım Noob Adam. <laughs> Noob Adam. <laughs> Deli ya. Yes so. Hadi şuraya gidelim. Bu arada arkadaşlar haritada hiçbir şey yok ya. Keşke bir köyümüz olsa ya şu an. Hiçbir köyümüz yok ya. Köy bulsa bulabilir miyiz acaba? Kesin buluruz. Evet evet. Kesin kesin. Kesin yani öyle yuh yani. Dünyanın en sinir bozucu bir şey. Yani, yani <laughs> dünyanın <laughs> Wow. Woo, woo, woo. Bir dakika, normal bir kova alırım. Püf, mal mıyım abi ben sudan bir tane alak işte ne var. <laughs> Noob ya. Lan. Ne sana?
Arkadaşlar orman o orman yangını. Orman yangını, o orman yangını. <gasps> Pişmiş et, pişmiş et çok. O ne oluyor? Ne oluyor ya? Bence arkadaşlar bu sefer şey yapalım. Köy bulurum belki. Heh. Bu arada o pişmiş et çok severim. Nerede pişmiş et? E yo pişmiş et neyse. Gelmemiş. Bu arada arkadaşlar o, o, orman yangını çıktı. Yani, yani ben yapmadım. Ben yapmadım zombişler. Zombiler ben yapmadım abi. Yani ben hiç yapmadım yani öyle yapmadım ki bak dünyanın en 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 ben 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 çok severim ormanları. Niye yapayım? Şakadır arkadaşlar. Bu arada yatağımızı güzelleştirebiliriz. Mor tane bir çiçek alalım ama bu yetmez değil mi? Yetmez ya. Yatağımızı kırmızı yapalım. Gelin kırmızı. Ama be, eskiden de onlar böyle tek böyle kırmızı yatak vardı. Artık yeni Minecraft'ta öyle bir şey yok tabi. Ha ben nereye gittim? Ya şundan bir tane bir... Ay varmış zaten kireyi falan boş ver. Ben tasarruflu bir çocuğum. Pembe yatak. Çok istediğim bir yataktı. Çok çok sevmiştim bu yatağı. Çok mutlu oldum gerçekten. Pembe yatak. Dünyanın en büyük yatağı. Pembe yatak. Bir de kırmızı yatak yapak mı arkadaşlar? Ama şey gerekiyor. Koyun gerekiyor bize. Bir tane koyun gerekiyor bize. Bir tek bir tane arkadaşlar. Yani yüz bin tane değil. Ben merak etmeyin. Bir tane gerekiyor bize. O da nerede? Burada bir yerlerde herhalde gördüm bir şey. Beyaz beyaz. <sighs> Benziyordu çünkü ama burada yok herhalde ya. Yok mu? Yok arkadaşlar. Hem yok gerçekten yok. Aa bu bir tane var suda. Oha bir de iki tane. Gel sen de gel abim. Bu ne ya? Bir dakika. Köpek mi var buralarda? Burada bayağı koyun olur köpek varsa.
Ben cansız bir beden. Bir tane yatak yapalım. O yatağın diğer arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim envanterim çok dolmamış mı? Boş ver, bunu da boş ver. Bunu da boş ver. Yani bunu da boş ver. Bunu da boş ver. Hayır, bu benden istemiyorum. Ben ben kırmızı toplamadım mı ya? Neyse boş ver. Bir daha pembe yatak yapalım. Ben pembe yatak çok seviyorum. İki tane pembe yatağımız oldu. Vay canına. Bir bakayım. Heh, tamam. Bakayım. Evet arkadaşlar bu bir dakika. Abi bu ne abi? Deli deli şeyler var ya. Aa bak suda kum yeri var. Yani şey. Başka bir biyom var. Geldiğimiz yere geri döndük lan. Dun, dun, dun. Geldiğimiz yere geri döndük. Abi biz bu adadan kaçamayacağız herhalde. Bir dakika, kayık yapak mı arkadaşlar? Zaten burası deniz değil mi? Full deniz. Ama bir tane. Ha. Sonra full bir deniz yeri var. Ben yanlış yere geldim. Bir dakika. Şurada beş dakika bekleyelim. Şurada abi. Heh. Yapmış. Şöyle bek bekleyin bir dakika. Şöyle gidelim. Gidelim. Şöyle koyalım. Şuradan da şey yapalım. Bu değildi. Um, neydi ya? Kayık kayık ama kayık nasıl yapılıyordu? Ay arkadaşlar bil, bilginiz varsa heh, kürek gerekiyormuş. Biz bir tane bir kürek yapalım. Heh, bir tane bir yapalım. Güzel. Bunu da alalım. Koyalım. Evet. Ne oluyor, bu ne? Ha şey arkadaşlar. Hmm, zombi. Ama şey zombi. Deniz zombisi. Bildiğim kadarıyla. Neyse gidelim.
Geldi mi? Yok gelmemiş. Gidelim. Bu arada arkadaşlar yarın da okul var biliyorsunuz. Çok çılgın ve sevmiyorum ama güzel. Ama yine de sevmiyorum. Yani arkadaşlarımı seviyorum. İsu, isu. Ama öğretmenim de seviyorum. Evi tak. Suraya gideceğiz. Suda ö, şey var. Aa, orada yok. Pardon. Ay yunus balığı var. Hayır biraz hızlı girek. Hayır ben on... Ay. Aga be gittin. Neyse boş ver ondan bir tane alırız. Zaten Crayfit. Yani ay ben şunu söylemiyorum. Yaratıcı ama survival yani canım istediğimiz kadar proyuz. Şu an istersek Nether'a gidelim mi arkadaşlar? Nether'a gidelim mi? Ama Nether'a ne yapacağız ki? Gerek yok. Şu an ama bir ende gitsek yine olmaz. Bari Nether'a gitme şeyimiz olsun ama ikinci bölüm gidelim ve e, final olsun. İkinci bölüm. Ya da üçüncü bölüm final olsun. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Bu bölüm bu, bu kadar sürsün. Bu bölüm bayağı bir gittik. Yani <laughs> gerçekten dünyanın en çok gittiğimiz bir bölümümüz oldu. <laughs> Bayağı bir gittiğimiz için bence boş verelim. Çok oldu zaten. Yani video da fazla olmuş. Nasıl yükleyeceğim bilmiyorum. Tabii yüklerim ama şurada bir edit yapacağım o kadar. Çok bir tane bir edit yaparım. <sighs> Bu kadardı arkadaşlar. Hadi bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay.